Evrim mi yoksa din mi? Sanırım bu video hem körü körüne evrimi savunanları hem de körü körüne evrim karşıtı olanları sinirlendirecek. Evrim var deseniz de yok deseniz de hiç fark etmez. Sosyal medyada bir şeyi körü körüne sadece kulaktan dolma bilgiler ile savunmanıza gerek yok. Evrim var ve yok diyen çoğu kişinin ortak noktası konu hakkında fazla bilgilerinin olmaması. Elbette böyle olmayanlar üstüne alınmasın. Benimle aynı fikirde değilseniz sakin olun ve sadece videoyu izleyip kendi düşüncelerinizi paylaşın lütfen. Aslında uzun süredir olan bir tartışma bu. Lakin ülkemizdeki sekülerizm ve dinsizlik akımları arttıkça e, haliyle de sosyal medya geleneksel medyadan daha özgür, bireysel ve daha baskın olunca bu konuda fazlasıyla önem arz etmeye başladı. Bu arada e, özgür derken işte anladınız. Peki size bir şey söyleyeceğim. Ya bu ikisi arasında bir seçim yapmak zorunda değilsek? Selam dostlar, ben psikolog ve sosyolog Lütfü Mert Hançerli ve Sektör Serüven'e hoş geldiniz. Her şeyden önce söylemeliyim ki ben iki adet bilim lisansı olan bir Müslümanım ve zamanında bu soru benim de kafamı bir hayli meşgul etmişti. Ortada bir bilim ve inanç adlı iki husus vardı ve ben ikisi içerisinde de bulunduğumdan bir şeyler kendi içimde çelişiyormuş gibiydi. Bilimi denklemden çıkartırsam bir şeyler eksik olurdu çünkü deney, gözlem ve kanıta dayalı bir oluşum. Dini denklemden çıkartamazdım çünkü şahsi ve çok sağlam nedenlerim vardı. Belki bunu ayrı bir video blogda konuşabilirim. Katılırsınız veya katılmazsınız ama hele ki bir yaratıcının varlığını denklemden çıkarmak imkansız. Ben de meseleyi biraz daha derinlemesine araştırmaya çalıştım. Evrim uzmanıyım falan demiyorum elbette. Sadece bu tür konularda araştırma yapmayı seven birisiyim. Ben de bir ara gerçekten evrim ve dinin yüzde yüz bir şekilde çeliştiğini ve sadece ikisinden birisini seçmek zorunda olduğumuzu sanıyordum. Yıllardır gerek bilim adamları gerekse din adamlarının ima etmeleri gibi yani. Lakin durum hiç de öyle değilmiş. Evrim ve din sanıldığı kadar birbirleriyle çelişmiyormuş aslında. Yani şöyle düşünelim, bilime göre hepimiz Homo sapiens'iz, öyle değil mi? Modern insan yani. Bilim hepimizin en azından genetik olarak ağırlıklı bir şekilde Homo sapiens'ten geldiğimizi ileri sürer. Din de hepimizin Hazreti Adem'den geldiğini. Bu durumda Hazreti Adem Homo sapiens'in atası olamaz mı? Peki gerçekten Hazreti Adem topraktan, anasız ve babasız bir şekilde yaratılan ilk insansa ve işte kaburga kemiğinden hanımı yaratıldıysa, sonra da yasak meyveyi yedikten sonra cennetten kovuldularsa tüm bu süreç içerisinde aşağıda canlılar evrim geçirmiş olamaz mı? Ardından da Hazreti Adem'in soyu bu aşağıda evrim geçiren insansı yaratıkların soyunu biyolojik olarak asimile etmiş olamaz mı?
Zaten Homo sapiens dediğimiz ırk diğer insan ırklarından bilişsel olarak daha gelişmiş, bu yüzden doğaya daha iyi uyum sağlayabiliyor. Gerçi günümüzde doğayı mahvediyorlar ama orası da ayrı. Yine de Homo sapiens'in diğer insan ırklarından çok daha farklı bir özel bir yerde olduğu kesin ve bu da evrim zincirinde Hazreti Adem'in soyunun katıştığı anlamına gelebilir. Elbette bu da İslam'ın Hazreti Adem'in neden tek ata olduğunu iddia ettiğini de açıklar. Çünkü o ilk insan. Diğerleri henüz daha insan denebilecek durumda olmayabilir. Bu yüzden biyolojik olarak diğerleri de atamız olsa da hiçbirisi Hazreti Adem kadar baskın ve sonraki kuşakları etkileyen bir ata değil. Bunu ne bilim doğrular veya yanlışlar ne de din doğrular veya yanlışlar. Aslında daha çok teolojik yani din felsefesiyle alakalı bir soru olabilir bu. Bakın ben yüzde yüz böyle olmuştur falan demiyorum ama olmadığına dair de bir garanti yok. Ne bilimin kendini dine kabul ettirmek gibi bir şartı var ne de dinin kendini bilime kabul ettirmek gibi bir şartı var. Lakin insanların ikisine de ihtiyacı olduğu su götürmez bir gerçek. Din felsefesi bu yüzden var zaten ya da teoloji. Din felsefesi dinin işleyiş prensibi ve düşünsel sorgulamalar ile gerçeği arayışken, teoloji dini bilimsel olarak incelemek ya da tam tersi olarak geçebilir. O yüzden genel olarak evrim ile ilgili ne evrim kesinlikle vardır derim ne de evrim kesinlikle yoktur derim. Benim evrim hakkındaki görüşüm basit. Evrim mümkün. Lakin evrimden çok çoğu evrimciyi eleştirmeyi daha uygun buluyorum. Ne de olsa bir evrim uzmanı değilim. Ama hem bilim felsefesinden anlarım hem de eleştirel bakmayı biliyorum. Bu yüzden şunu söyleyebilirim ki evrimci bilim adamları evrim konusunda bilimin diğer konularının aksine bu meselede fazla dogma. Mesela birisi çıkıp da ben evrenin büyük patlamayla değil de başka bir şeyle başladığını bilimsel olarak kanıtlamaya çalışacağım dese ona muhtemelen kolay gelsin denir. Lakin birisi bilimsel kalma şartı ile bile evrime meydan okusa ya da sadece bunu düşünse ona hemencecik cahil denilmekte. Bu tepki neden sadece evrimde var? Bilimin diğer kısımlarında yok. Neden sorgulamamızı istemiyorlar sorusu dinde olduğu gibi evrimde de var o zaman. Lakin ikisini de sorgulamalıyız değil mi? Yani benim inandığım dinde bile eleştirin, düşünün tarzında ibareler varken bilim camiasında sadece evrimi çürütmek yasakmış gibi davranılıyor. Elbette böyle olmayanlar üstüne alınmasın, söz meclisten dışarı. Lakin evrim eleştirilemez demek bugünkü bilim kurumunun Orta Çağ kilise hakimiyetine benzediği anlamına gelir. Elbette evrim eleştirileceği zaman da bilim ile yapılmalı ama evrim kesinlikle eleştirilemez demek, hatta evrime inanmayan bilim adamı olamaz demek, bilime tıpkı dinde de olduğu gibi iman şartı getirmek demektir. Bilime iman şartı mı? Bu da benim deyişim ile bilim rahipliği yapmak demektir. Bu da sosyolojideki eleştirel paradigmanın büyük ölçüde eleştirdiği bir durumdur. Pozitivizm yıkmak istediği dogmaya dönüştü. Lakin bilim, felsefesi bakımından dinden farklı olarak bana iman et demez. Bilim beni sorgula ve çürütmeye çalış der ki olması gereken de budur zaten. Lakin söylediğim gibi evrim çürütülmeye çalışılacaksa da Bunu bilim yolu ile yapmalı. Ben evrimci değilim ama evrim karşıtı da değilim. Hiçbir şeyi kanıtlamaya ya da çürütmeye uğraşmıyorum bu yüzden. Benim alanım değil zaten bu. Ben sadece evrimin kabulü ya da reddi meselesini sosyal ve felsefi olarak ele alıyorum. Şimdi de evrim bir teori midir yoksa kanun mudur onu öğrenmeye çalışalım. Bunun için bilim felsefesinden bolca yararlanacağız. Şimdi bunun için bazı kavramları bilmemiz lazım. İnsanın bir tahmini ya da şüphelendiği bir şey vardır ki bunu incelemek ister. Varsayım olarak bunu kanıtlamaya ya da çürütmeye çalışır. Eğer ki kanıt bulursa teori olur, eğer ki kanıtlarsa da kanun olur. Lakin kanıt ve kanıtlamak aynı şey değildir. Kanıt işaret demektir. Yani bunun böyle olması mümkündür demektir. Ve kanıtlamak ispat etmek demektir. Bilimin yöntemiyle düşünürsek deney, gözlem ve tekrar edilebilirliktir aslında bu kanıtlama çabası. Çoğu insanın bildiğinin aksine teori kanuna da dönüşmez. Evet, sıralama olarak teori önce gelir ama kendisinden sonra gelecek olan kanunu besler. Yani kanun vardır ve teoriden beslenir. Yani insanlık olarak bazı kanıtlarımız var. Evet, hadi bunları kırmızı çizgileriyle belirtelim. Bu kırmızı çizgiler evrim hakkındaki kanıtlar olsun. Fosil örneklerden elde edilen bulgular, aynı türe ait fosil canlıların zaman ve mekan içerisindeki değişimlerinin tespit edilmesi. Lakin arada cevabına ulaşamadığımız boşluklar var doğal olarak. Lakin biz bunları bir araya getirmeyiz, tıpkı yapboz parçaları gibi. Bir de gözlemleyebildiklerimiz var. Tıpkı bakterilerin evrimi, canlıların zaman içerisindeki mutasyonu ya da şartlara göre adaptasyon geçiren canlılar var. Bunlar laboratuvarda gözleme tabi olarak hani canlı canlı seyredilen şeyler. İşte bunlar da kayıt altına alınabilen deney, gözlem ve tekrar edilebilirlik noktaları bağlamında birer kanundur. Bu kanunları da mavi çizgi olarak düşünelim ve evrim teorisini kırmızı çizgilerini evrim kanunundaki mavi çizgilerin boşlukları arasına yerleştirelim. İşte bilim felsefesinde teori ve kanun bu şekilde çalışır, kabaca tabii ki de. Lakin elimizdeki düz çizgi tamamen kanun ya da tamamen teori değildir. Türlerin binlerce, belki de milyonlarca veya milyarlarca ya da daha fazla yıllık olan değişimlerini gözlem ve tekrar edilebilirlik açısından inceleyemeyeceğimize göre makro evrim diyebileceğimiz daha büyük çaplı evrimden bahsediyorum burada. Teori olduğunu ve daha kısa zaman aralıklarıyla oluşan değişimleri başka bir deyişle mikro evrim diyebiliriz. Gözlem ve tekrar edilebilirlik açısından inceleyebileceğimiz için kanun olduğunu söyleyebiliriz. Öyle ya da böyle canlılar arasında bir değişim olduğu da su götürmez bir gerçektir. Bu sadece tür içi bir değişim de olabilir, türler arası bir değişim de olabilir. Umarım bu betimlemeyle durumu sizlere anlatabilmişimdir. Düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. O zaman şimdilik Sektör Serüven'den bu kadar. Ben psikolog ve sosyolog Lütfü Mert Hançerli. İyi günler veya iyi akşamlar diliyorum.